on iki yıllık zorunlu eğitim modeli gençlerin uygun yaşta meslek edinmesini ve iş hayatına atılmasını zorlaştırmış, her ile bir üniversite anlayışı ise niteliği artırmadığı gibi üniversite mezunu işsiz sayısını artırmıştır. TEDMEM'in otuz üç ülkeyi kapsayan iki bin yirmi dört eğitim değerlendirme raporuna göre Türkiye üniversite mezunu işsizlik oranının genel işsizlik oranını geçtiği tek ülkedir. Almanya ile nüfusumuz benzer olmasına rağmen üniversite öğrencisi sayısında Almanya'nın iki katından fazla bir sayıya ulaşmış durumdayız. Zorunlu eğitim isteğe bağlı ve yönlendirilmiş eğitime dönüşmedikçe bu kısır döngü devam edecektir. İşsizlik gerçeği gençlerin evlilik yaşını otuza kadar yükseltmiş, bu da nüfus artış hızında ciddi bir düşüşe neden olmuştur. Evlenmek isteyip de maddi imkansızlıktan dolayı evlenemeyen gençlere destekler artırılmalıdır. Evlenip de tüp bebek tedavisi dışında çocuk sahibi olmayan çiftlere de üç çocuğa kadar bu tedavi tamamen ücretsiz olmalıdır.